Merhaba, ben Özgün Balaban. Serinin bu videosunda nesneleri göreceğiz. Programlama dilleri için nesneler, bir takım özellikleri ve fonksiyonları olan şeylerdir. Mesela gerçek dünyadan bir örnek verecek olursak, bir top nesnesinin boyutu vardır ve rengi vardır. Zıplama katsayısı olabilir. Yani topu attığınız zaman ne kadar zıplıyor? Bu bir katsayı olabilir. Bunlar onun özellikleridir. Ve e, bu topun fonksiyonları da olabilir. Mesela topu atabiliriz. Topu at fonksiyonu yaptığımız zaman topu belli bir hızla belli bir yöne doğru atabiliriz. Bu gerçek e, dünyadan e, bir nesne örneği. Programlama dillerinde de benzer bir durum söz konusu. Örneğimizde ödevimizde de kullanacağımız yılan nesnesi üreteceğiz. Nesnelerin her birini farklı bir dosyada tutuyoruz. Bunu da processing ile yapabilmemiz için şuradan e, yeni tab açarak yapmamız gerekiyor. New tab'e basarsak isim olarak e, yılan diyeyim. Yılan nesnesini oluşturabiliriz. Şimdi bu nesnenin, yılan nesnesinin bir takım özellikleri olacak. Yılan diyorum. Mesela bunun e, X boyutu olabilir. Y boyutu olabilir. Bunları tutuyoruz. Processing'de ya da herhangi bir nesne tabanlı bir programlama dilinde nesneleri oluştur, oluşturan e, bir fonksiyon olur. Buna da constructor denir. E, şimdi yılanımızı oluşturan, yani her bu yılan nesnesini e, çalıştırdığımızda yeni bir yılan nesnesi oluşturan e, constructor'ı yapıyoruz. Bunun için de kendi ismiyle yılan şeklinde söylüyoruz ve bunun parametrelerini giriyoruz. Gördüğümüz üzere iki tane parametremiz var. Bunu tekrarlıyorum ancak başka bir isim veriyorum. My x diyeyim. My y diyeyim.
Yaptığım şey aslında x'i my x'e eşitlemek, y'yi de my y'ye eşitlemek. Bu bu kadar. Şimdi bunu diğer e, ana programdan çağırmamız gerekiyor. Yılan bir isim vereceğiz. Y dedim. Eşittir new yılan. Yani yeni bir yılan nesnesi oluşturuyorum. Ve iki parametrem vardı. X ve Y. X'ine elli, Y'sine üç yüz verdim. Böylelikle yeni bir yılan nesnesi oluşturmuş oldum. Şimdi bunu, bu yılanı bu noktada göstermek istiyorum. Bunu göstermek için bir gösterme fonksiyonu yapacağım. Bunun için yine içinde bir fonksiyon yazıyorum. Void göster. Buna bir fill atıyorum. Beyaz yapacağım. X, Y pozisyonunda, X, Y pozisyonunda zaten yılanın kendi belirttiğimiz özelliğinden alıyor. Ve yüze yüzlük bir yılan çizecek. Kapatıyorum. Tekrar buraya gidecek olursam draw içerisinde y nokta göster dersem bana artık yılanı gösterir. Bir background oluşturayım. Bu background'u da siyah yapabilirim. Bunu çalıştırdığım zaman tabii çok küçük oldu. Şimdi buna bir boyut verelim.
Çalıştırdığım zaman altı yüz altı yüzlük bir kanvas içerisinde yılanımızı X Y pozisyonu, yani buradaki elliye üç yüz pozisyonunda çizmiş olduk.